Waikiki yasak evince dünya terk.
Video çekiyorum.
Lan. Abi.
YouTube'a mı yüklüyorsun?
Hı hı.
YouTube kanalın mı var?
Hı hı.
O sırada YouTube'un Utku yükleyince tüm okul, tüm dünya Utku'yla konuşuyor. O sırada benim arkadaşım tahminimi aldı. Oo.
Yemek yerken video mu çekiyorsun?
Mal arkadaşım bir günü. Oğlum arabayı unuttum lan. Oğlum kaldırımdan git.
Bye bye.
Arabalar kaldırımdan gider.
Abi Utku bile bu kadar erken iki yıldız olmamıştı.
Sen bayağı şanslısın.
Oğlum ben polisi çok yakından çektim.
O sırada polis Ali'ni gebertir.
<laughs> Yakında gebereceğim eminim.
Oha!
Ama
Allah!
ben kaçma yolunu biliyorum.
Ne?
Buraya gittim. <laughs> İzleyin bakın. Bunu siz de denemelisiniz. GTA'da polislerden kaçmanın en iyi yolu.
Neymiş? Çıkın oradan git.
İşte bu.
Ashley.
<laughs>
O zaman siz polisler başına gelin.